Biz günde 1000 kere Tih çölündeyiz. Ne bıldırcın kuşları görmüşüz göğümüzde, ne de kudret helvasından bir tat var soframızda. Kızıldeniz en delişmen günlerini yaşarken gençliğinin, Tur Sina sessiz sessiz kan ağlar göğsümüzde. İnsan, taş ve ateş eski dostları Veyl'in, saç ayağı olma özlemindeyken çıldıran alevlerin. Zakkum gözlemcileri, efsun dilencileri ve dualarımız. Ayasofya, Ayasofya apartılırken ve yoksulluğumuz hayallerle ayartılırken ve yoksulluğumuz kokteyl kadehlerinde ve ölü fiyatına ve kapalı zarf usulü demokratik demokratik satılırken köle pazarlarında, biz oturmuş Firavun mezarlarının gölgesinde serinleriz. Ve gün geçip dirilmek için bir yiğit Musa ve bir asa ve bir yed-i beyza bekleriz. Çağ gelip de kitaba ve demire olan sevdaları hatırlayarak sonsuza dek saldırmak, sataşmak, dalaşmak ve vurmak varken, karnına karnına zulmün nedendir böyle manasız ve kavgalardan uzakta yaşamak diyerek bizi alıp götüren, sonra tekrar götüren, bizi alıp Bedirlere, Uhudlara götüren, bizi Endülüs'e, Kudüs'e, İstanbul'a götüren, cesur, heybetli ve diri ve gümbür gümbür bir erkeklik şöleni. Antlar içtiğimizi dosta düşmana ilan ederek, gövde elimizde belirlen ürpertilerle iri ve parlak kavisler çizen hayatlar, hecrin yüklü ölümlerle buluştuğumuz gün can evimizde.
Dağlar hep böyle buram buram dağ olarak sürdürmeyecek ömürlerini. Denizler böyle telaşsız, yıldızlar böyle şevhetli ve siz, yani sizler, yani ey zulüm ağaları, hep böyle korkudan uzaktan seyredemeyeceksiniz sevecen hışırtılarla süzülen güneşi. Diyebilmek için sabrı silah belleriz. Bir yiğit Musa ve bir asa ve bir yedi beyza bekleriz. Biz günde 1000 kere Tih çölündeyiz.